Adalet Birliği Üçlü Savaş. Bir kahramanın ölümü Adalet Birliği, Adalet Birliği Kara ve Amerika Adalet Birliği arasında şiddetli bir çatışmayı ateşler. Birlikler savaşa girerken Güney Üçlüsü, Pandora ve onun kafatası şeklindeki kutusu hakkındaki sırlar gün gibi ortaya çıkar. Üç birlik birbirine karşıdır ve D C evrenine yaklaşmakta olan bir karanlık her şeyi yok edip dünyayı sonsuza dek değiştirmekle tehdit etmektedir. Çizgi romanı indirmek için açıklama kısmındaki linke tıklayın.